Markete girer Şok şok Ucuzluğu görür Çok çok Fiyatlara bakar Lok lok ah, Meyve sebze Koy koy Mintax evin Al al Paran da artar Lok lok Şok sana yeter Şok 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 Ucuz da ucuz Lok lok çok, Şok sana yeter Şok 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 Paran da artar Çok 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 Ucuz da ucuz Lok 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 <laughs> Ya şimdi birazdan ona gelecek. Evet girdi. Bak normalden daha fazla öne ileri böyle bu şekilde zıpladığınız anda çok değişik bir zıplam oluyor. Bunu yaptığınız anda fark edersiniz. Bilader sen bu hayırdır? O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan. Bak sen. Yanarım acılar yetmez gel kutuşurum ama alevimi fark etmezler beni bana yar etmezler yanarım acılar. Kaç gün kalacağız orada? Birkaç gün kalırız. Ne oldu? Herhalde yakıt bitti. Yine almamış mıydık yapıda? Evet. Aa Erol Gaz. Hiç <laughs> olsun abi siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Eron Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii. Bittiği yere kadar gidelim. Hadi o zaman. <laughs> Bu yakıt bitmeyecek herhalde. Baksana kaç saat oldu yollardayız. Halen devam ediyor. Bitmedi. <laughs> yol bitti, yakıt bitmez. Her gaz otogaz değildir. Erol gaz, gerçek otogaz. Ya oğlum abi bak abi bir şey oha ne oldu? Adam kayboldu. Ben erkek gibi dans eden pofuduk bebek. Totomu sallarım, totomu sallayabilirim. Ben çok sağlam bir bebeğim. Yumruk atarım. Yumruk atarım. Yumruk yumruk atarım. Kötü bir cadıysa senin zevki için... Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız... Hocam, hocam vallahi. Oğlum bir suvara kim sıçtı? Işte. Biz yapmadık hocam. Ben mi Bilmiyorum hocam. Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor. Ben de yavaş. Çok yavaş.

sakat ederim ha. Oğlum adamı lime lime deriz lan. Adamı pis ederiz lan. Neler mevzu var? Ne? <laughs> <Ay! gülüyor> lan! Bu ne sıcaktır da of! Of deme ne oh de! Lip dön oh de! Renklendiricisiz, koruyucusuz. Sen bir de gazsız bir şey içmek istersen. Lip dön oh be!

Double kill. oydu <laughs> adam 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 nasıl çeviremedi ya <gülüyor> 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 I want you to know it's okay. I was all alone on my own. It's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone, and I can't get you to call me. Wanna run away for this love and for this place? If you was a ghost, I would kiss you. Muhammed arkanda Gel Bak şimdi sana bir hareket göstereceğim Ola çok gel altta çünkü... Hop Şak Gel hocam Hey Siri Sevgilimi ara Hangisini aramamı istersin?